Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. X-Trail'ın üçüncü videosunu devam ediyoruz. Şimdi e, aksamla alakalı e, bazı dezavantajları söylemek istiyorum. E, şimdi bu iki yüz yirmi beş on dokuz inç bir lastik aracımızda var. Bunun dezavantajları, şimdi avantajları şu: yüksekte ve e, hani e, su hissiyatını vermesi için çok iyi. Ama e, yani ön takım ve çukurlardan geçmekte on dokuz inç aşırı bir şey veriyor. Mesela şu anda mesela e, asfaltta bir yamalar var. Bakın geçtiğimizde e, görüntü bile sallanıyor. E, içeriye bir uğultu sesi tarzı bir, yani amortisörler e, çok sündüremiyor e, şeyi, jantın ve lastiğin yapısı gereği. Yani biraz hissediliyor. Yani hani daldınız gittiniz, böyle bir çukura girdiniz ama Allah ne verirse hissedersiniz yani. O dezavantajı şey var. Ön takım, e, yakın zamanda ben ön takımda bazı parçalarında değişiklik yaptım. E, ses yapıyordu çünkü böyle tümseklerden falan geçtiğimde böyle bir içeriye vuruntu sesi gibi bir şey geliyordu. Onu biraz yavaşlattı ama hani servisime sorduğumda e, bu yani bu özelliklerin, daha doğrusu şey, e, bu vuruntuların falan bu modellerde olduğunu, janttan kaynaklı, hani büyük jant kullandıkları için e, amortisör, sert bir amortisör kullanmışlar zaten. Sert amortisör tamam, düz yolda e, çok iyi e, akış sağlıyor. E, hani virajlarda falan da çok sert amortisörün olması çok iyi oluyor. Toparlaması açısından, E S P'nin açısından çok iyi oluyor ama e, tabii işte bir çukurda, Türkiye şartlarında kullandığımız araçlarda e, bu sesin duyulmaması gibi bir şeyi yok. Yani bu sesi duyacağız yani illaki. Yani o şeyi çok kötü. E, ben onu pek beğen-, beğenmedim yani. Hani biraz daha amortisörleri e, yumuşak yapsalardı belki daha da iyi olurdu ama hani düz yol şartları için hani kaymak gibi olan yollarda mükemmel. O sesler kesinlikle yok. Hani amortisörler e, hafif böyle bir eğimli olan yollarda çok güzel kendini toparlıyor. Hani kayma etme o tarzda şeyi vermiyor. Ama e, amortisörün biraz sertliğinden açıkçası şikayet var yani. Hani su bir araca binip bu tarzda bir şeyin olması pek şey olmuyor. Hani bakın komple hissediyorsunuz yani. Direkt içeride yani ses. Ee, bu özelliği geliştirmeleri lazım bence. Ee, artı kapı saclarından bahsedeyim. Ee, Ba- e, birkaç video öncesinde kapı sacılarıma, e, ön kapılara özellikle e, şey taktırdım. E, içine izolasyon malzemesi koydurdum. Çünkü arkadaşlar e, inanılmaz, yani ben alırken hiç fark etmedim. Hani hiç de videolarda da öyle bir şeyde rastlamadım. Ya bildiğiniz teneke çıkıyor ya. Teneke sesi var yani. Şimdi içine izolasyon malzemesi koydurdum. Ee, hani şimdilik ön kapıları koydurdum. Arka kapılarla falan biraz pahalıya geliyordu. İşçilikle beraber beş yüz liraya yaptırdım ön kapıları. Şimdi tok tok sesler geliyor. Yani kapı kapatıldığı zaman da o saç sesinde inanılmaz böyle e, rahatsız edici bir ses geliyordu. Hani her kapatana yavaş kapatsana ya diyordum. Hani e, rahatsızlık veriyordu. Hem kapatana hem bana özellikle rahatsızlık veriyordu. Şimdi o ön kapılarda o ses olayını artık bitirdik. Arka kapıları da yakın zamanda yaptıracağım. Onun da videosunu paylaşacağım. E, çünkü arka kapılarda da o dıştan vurulduğu zaman hani böyle tok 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 sesi yok. Bildiğin teneke sesi var yani. E, izolasyondan acayip kaçmışlar yani. E, o izolasyonda yaptığımda dış sesin de biraz daha azaldığını hissettim ön kapılarda. Şimdi arka kapılarda yaptığım zaman e, daha izole bir e, ses sistemi ne karşılaşacağımı düşünüyorum kesinlikle. E, o yani onun yaptırılması şart yani. Hani bu aracı tercih edecek arkadaşlara kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Böyle güzel, e, uygun yolu yapabilecek bir izolasyon kendileri de yapabilirler de hani e, sökmesi takması biraz zor oluyor. Hani bu işi bilen sanayide e, döşemeciler olsun, işte bu camcılar olsun yapabiliyorlar yani. Onu tavsiye ederim. Kesinlikle yapılsın yani. Yani o ses e, inanılmaz derecede rahatsızlık veriyor. Yani hani böyle S U V'larda, e, bu tarz araçlarda kapı kapandığı zaman böyle tok diye bir ses duymak istediğiniz zaman o izolasyonu kesinlikle yaptıracaksınız. Yani o izolasyonu dediğim gibi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü hiçbir şey yok. Yani kapının içini ben bir söktüm. Rezalet yani. Hiçbir şey, bildiğin saç parçası. Hiçbir şekilde izolasyon koymamışlar. Hani e, lüks Alman araçlarında e, o koyuyorlarmış galiba. Hani bana söylediler yapan abi. Abi dedi işte Mercedes'lerde, B M W'lerde var dedi yani. Ama bu araçlarda koymamışlar dedi. İnanılmaz. Onun da kesinlikle e, Yaptırmanızı tavsiye ederim. Artı e, ha bir özellik daha söyleyeyim. E, ama onu anlatarak söylemekte e, daha fayda var. Ama önden bir anlatmak isterim. E, biliyorsunuz böyle bir araca, böyle lüks bir araca e, dört cam otomatiği konmamış. Yani Nissan o konuda e, selef grubu olan Renault e, aynı şeyi taşıyorlar. Gerçi Renault'un artık koymaya başladı. Benim e, Renault Fluence aracımda dört cam otomatikti. Artı kumandadan bile camlarım e, bir, bir hamleyle bütün camları kapanıyordu. Bunda yok. Yani sadece tek tuşla bakın şoför tarafının açabiliyorsun. Ama yolcu tarafı ve arka e, yolcu taraflarındaki e, camlar kesinlikle tek tuşla açılamıyor. Ben alır yani alma anında onun özelliğini e, koydurtturdum. E, onunla alakalı bir video paylaşacağım. E, kesinlikle onu da tavsiye ediyorum. Yani bu aracın olmazsa olmazlarının arasında bir özellik. Onu bir sonraki videomda e, şimdi eve doğru gidiyorum. Evin orada ayrıntılı bir şekilde paylaşacağım. Bununla alakalı da e, çok e, video paylaşan, hani bu modülü, cam modülünü satan abilerimiz paylaşmış. E, onlara hem de bir destek olması açısından ve de size de e, olmaz olmazların arasında, arasına girmeyecek bir özellik olması açısından kesinlikle paylaşacağım. E, X-Trail ile alakalı paylaşabileceğim başka bir özellik var mı? Ha, bir özellikten daha bahsedeyim. E, aynalarda e, kışın biliyorsunuz e, buğulanma oluyor. E, kaloriferimizin yani klimanın e, sol üst köşesinde e, e, rezistansın tuşuna bastığınızda kışın e, aynalarında buğusunun kalktığını göreceksiniz. Çünkü işaretler var. Buğu işareti var. Buğuyu kesinlikle buğu yapmıyor. O özellik de çok iyi. Yani daha ne olsun diye aklıma gelebilecek bir tek özellik eksik. O da <clears throat> koltukları soğutma özelliği. Yani başka aklımıza gelebilecek kör nokta, işte e, göstergede pusula var. Ondan sonra radyo ayarı var, yakıt tasarruf şeyi var, bilgilendirme ekranı var. Yani e, göstergeler kadranlı, ayrıca dijital olarak da ortaya e, şey verebiliyoruz. E, göstergeyi verebiliyoruz. E, bakayım başka. Lastik basınç ayarları var. Mükemmel çalışıyor. Onları görebiliyoruz. Sürüş yardımları var. İşte Mesela diyelim e, o, o özellik de çok iyi. Motor freni var bir kere arkadaşlar. Yani vitesten motor freni yapmanız, yani e, diyelim ki yüz yirmi ile gidiyorsunuz. Frene bastığınız zaman takviye olarak motor freni yapıyor. E, otomatik. Çok iyi bir özellik. Yani e, ben onu gittiğimde fark ediyorum. Yani frenlere artı bir e, güç e, yardımı yapması açısından çok çok iyi bir özellik. Yani ben ona bayılıyorum o özelliğine. Artı e, hız limiti işareti var zaten. Pusula işareti var. Göstergelerde ya bir özellik daha vardı, onu bir türlü bulamadım. Onda e, şimdi tümseklerden geçiyoruz, görüyorsunuz. Arabanın tir tir titriyor yani. E, yolda biraz yamalı. Evet, e, yamalı yoldan kurtulmaya çalıştım ama ya bu Çatalca Büyükçekmece paralı yolda inanılmaz bir yama var yolda ya. Ya var ya, rahatsızlık derecesinde yani. Kurtulmaya çalışıyorum ama arkamdaki araçlar bu sefer basıyor. Videomu çekemiyorum. Neyse, devam edelim. Ee, ne özelliğinden bahsediyordum? Ee, bu Aa, şimdi bir dakika ya. Şeyde de. Ha, aklıma geldi arkadaşlar. Uzun far ayarından bahsediyorum. Şimdi diyelim ki e, farlar açık pozunda e, far e, çubuğunu ileri itiyorsunuz. Hemen göstergede uzun far ayarı ve A harfi var. Yani otomatik uzun far ayarı. Karşıdan araba gelmeyip yolun da zifir karanlık şeklinde olduğu zaman otomatikman uzunlar açılıyor. Karşıdan bir ışık veya yol ışığını gördüğü anda tak kapatıyor. Yani inanılmaz güzel bir özellik. Yani ben ona da şaşırmıştım. Yani çok beğendim o özelliği de. Yani olabilecek özellikler yani saymakla bitmiyor yani. Zaten bagajı otomatik. Hem içeriden hem e, dışarıdan el yardımıyla veya kumanda yardımıyla açılabiliyor. Artı e, start stop özelliği var arkadaşlar. Start stop özelliği de çok çok iyi. Biraz sessiz çalışıyor ama iyi yani. Tasarruf açısından, çevreye duyarlılık açısından gayet iyi. Yani saymak istediğim özellikler aklıma gelmiyor şu anda. Yani e, ha şey de var. E, otomatik yağmur damlasını gördüğü zaman silecekler otomatik çalışıyor. Artı e, bir güzel özelliğinden daha bahsedeyim. E, öndeki aracın takip mesafesini e, kırk kilometrenin altındayken hani otomatik müdahale edebiliyor. Yani ar-, durdurabiliyor arabayı. E, ve uyarıyor. Yani hani yüksek kilometrede olduğun zaman önünde anında bir araba durduğu zaman yani mesafeyi göstergelerden ayarlıyorsunuz. Yakın, orta ve e, uzak olarak ayarlayabiliyorsunuz. E, uyarıyor. Hemen göstergeler şey yapıyor. Hani kırk kilometrenin altında olduğun zaman da kendine motor freni yapıyor. Yani e, gaza bassanız dahi freni basıyor. O da mükemmel bir özellik. Hani o iyi aklıma geldi. Onu da e, sürekli açık tutmakta fayda var zaten. O özelliği de çok güzel olduğunu düşünüyorum. Zaten göstergelerde e, her şey var. Yani e, bu özellikleri koymuşlar. Yani yakıt tasarrufu e, sarfiyatıyla alakalı e, bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, biliyorsunuz malum motorun fiyatları aşırı fazlalaştı. Şu anda sekiz yirmi iki civarında geziniyor. Yani bir deposu el, ya altmış litre alıyor ama elli beş litre dolduruluyor genelde. Yani elli beş litre de o da dört yüz otuz dört yüz kırk civarında bir e, para vermenize sebep oluyor. Yani e, ilk bindiğinizde e, mesafe, yakıt mesafesini ayarladığını e, görüyorsunuz. Hani şu kadar e, yani dört yüz liranın üzerine yakıt aldık. beş yüz elli civarında bir şey gösteriyor ama uzun yola çıktığınız zaman e, o bir sonraki yakıt alma şeyiniz, mesafeniz fazlalaşıyor. Yani ne kadar e, bir mesafeli gidiyoruz? Yazın e, yakıt yedi altmışlar civarındayken, yani yedi elliler civarındayken dört yüz liralık yakıtla bin kilometreye yakın gittim. Ee, uzun yolda tabii. bin, bin yüzü zorluyorsun. Yani çok basmadığı sürece e, gidiyor. Otomatik olmasından sebeple e, yakıt sarfiyatı gayet makul. Ama kışın e, ve yakıt fiyatları da fazlalaştığı için e, yani biraz göze batmaya başlıyor, açıkça söyleyeyim. E, yani bir nasıl söyleyeyim seksen kuruşları falan zorlamaya başladı. Yazın biraz daha azdı yani. altmış elli kuruşlara kadar falan indiğim oldu e, şeyde. Ama e, şu anda mesela baktığımda en son yakıt almıştım. E, şu, kaç yapmışız? Hemen söyleyeyim. Yani üç yüz küsür kilometre yol yaptık. Kalan yakıt da üç yüz otuz altı gösteriyor. Şu anda uzun yolda olduğum için. Yani yedi yüz kilometre e, şeyi var uzun yolda kışın. Yazın biraz daha fazlalaşıyor. Yani onu geçen gün serviste de sordum e, servisçi arkadaşa. Ben şunu takayım. Servisçi arkadaşa söyledim. Abi dedi hepsi dedi zaten dedi gelen arkadaşların e, Araç sahiplerinin hepsinde aynı şey var dedi. Yani kışın yakıt fiyatlarından dolayı e, sarfiyatın fazla olduğunu söyledi. Ya onun haricinde yani bin altı yüz e, kiloluk bir araca göre e, çok iyi. Sarfiyatı ben şu an tek başıma kullanıyorum. Ama ailemle yani yedi kişi bindik yani bu araca. Yazın bin kilometrede zorladım yani. O yönden de çok iyi. Hani alacak arkadaşlara e, hani ya yakıtı nedir, otomatik falan filan. Yani bir e, Chevrolet Captiva'dan kat kat iyi. E, Honda C R V ile aynı yakıyorlar büyük ihtimalle. E, hani alınabilecek ideal, ekonomik, e, bu özelliklerde bir araç tavsiye edilmesini bekliyorsanız ben size kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Nissan Xtrail kesinlikle yani, e, almanızı tavsiye ederim. Yani ben bundan sonraki araçlarımı da Nissan Xtrail olarak hani Allah nasip ederse bir üst modellerinde de e, düşünürüm yani. Hani daha önceden çok kafamda soru işareti vardı. E, hani bir ara e, Renault Kadjar düşündüm ama Kadjar'dan falan filan bu araç daha hem yüksek hem geniş. Yani Renault'lar da çok az yakıyor. Onun da çok iyi özellikleri var ama e, bu özellik gırtlak dolusu. Yani kesinlikle videomu izleyen arkadaşlara videomu sonuna kadar izleyin. Yani tavsiye edebileceğim fiyat açısından da hani fiyatını da düşürmüyor. Hani zarar ettirmiyor. Hani kullanabileceğiniz ailenizle geniş bir araç istiyorsanız bu araç kesinlikle ben tavsiye ederim. Hani başka özelliklerden hani şu özelliği var mı, şu özelliği, dezavantajları falan videodan, e, videomun altında e, soracağınız yorumlarda da kesinlikle hemen cevaplarım. Hani benim aklıma gelmeyen e, özellikle oraya sorduğun zaman e, kesinlikle paylaşabilirim. Hani kısa tutma açısından, videonun şey açısından e, böyle daha iyi düşündüm. Hani sayabileceğim ne var? Ha, bir tek dezavantajı bu. Bir tane daha sayayım hadi. Kendimi tutamadım. Koltukların e, derileri arkadaşlar e, suni deri değil. Oturduğumuz yer delikli bir deri kullanmışlar. Oturduğumuz yerler gerçek deri. Ben bunu bine, bine, e, bilakis e, oto döşemecisinden öğrendim. Yani güzel bir e, özellik koymuşlar. Kesinlikle suni deri kullanılmamış. Sadece suni deri kullandıkları şu yan bölmeler, şuralar. Onun haricinde bir de kafada var e, suni deri. Oturduğumuz yerler falan gerçek deri kullanılmış. Arka tarafta da aynı, yedinci koltukta da aynı. İşte suni deri olmasından kaynaklı biraz e, şey olabiliyor yani çatlama şeyi falan var. Olmuş bu araçta da. Şu özellikle e, krem rengi olduğu için şoför tarafının yan tarafında bu çökme var.